Evet. Neredeyiz?
Aronya bahçesinde.
Evet, Korudağ'da Aronya bahçesine geldik. Evet, Çermik Korudağ köyündeyiz. Söz verip de bir türlü gelemedim bir tane Aronya bahçesine şu anda yetiştim. Evet. Şimdi soru. Sana soruyorum. Buradaki aronyaların rengi ötekilere göre biraz daha açık.
Daha olgunlaşmamış. Yoksa farklı bir şey.
Heh. Neden olabilir?
Yapraklı sayısı mı az? Güneş mi görmüş?
Havayı biraz kokla.
Ha burası şeydir.
Evet.
Serin.
Heh. Burası biraz daha serin. Burası rakam olarak biraz daha yüksek. O sebepten dolayı bakın bunların olması az önceki sabahleyin gördüğümüz aronyalara göre on beş gün yirmi gün fark edecek.
Hmm, geç.
Şu anda bunlar üçüncü yaşında. Bak gördün mü?
Bunlar daha küçük. Bu deri büyüktü.
İşte sürekli sulandığı için bunların en büyük sıkıntısı ot, yabancı ot. Bak şahane tutmuş gördüğün gibi. Bak şuna baksana. Resmen tablo gibi baksana. Dolu dolu. Bak ama işte bunun en büyük düşmanı şu şey, sarmaşık otu. Şu ot. Bu nedense bunu çok seviyor. Bunu sarıp sarmalıyor. Bak sarıp sarmalamış. Bitkiyi adeta esir etmiş. Sürekli bunun otunun alınması lazım. Sürekli bakılması lazım. Bak burası daha yemyeşil. Evet, genel olarak güzel. Şey, şey güzel yani. O, oturmuşluğu güzel. Bak buradakiler yavaş yavaş olmaya başlıyor. Tadına baktın mı hiç? Bakmayı denesen. Bak bakalım neye benziyor. Evet. Böyle kekremsi bir tadı vardır. İnsanın boğazını alır.
Sabah biz denedik. Bence hiç denemek.
Yani ilk yiyenler ilk yiyenler tadını sevmediği için hiç memnun kalmıyorlar ama işte sağlık için, sıhhat için çok mühim bir şey. Mühim bir bitki. Yakmış bak güneş bunu.
Güneş yanıklığı olmuş. Ayrıyeten gördüğümüz gibi sarmaşıklar bunu sarmış. Ama bitkinin şeyi güzel. Gelişmesi yerinde. Sadece meyve tutan şu dalları hafiften desteklese çok daha güzel olur. Evet, Metin'in yerinde olsam şu dalı komple keserim. Yerden daha temiz, daha düzgün şeyler çıksın. Sürgünler çıksın. Evet, şu anda geç kalmış değil. Aslında bunlara kaolin atarsa bunları güneş yanıklığına karşı bir koruyabilir daha, çünkü bunların daha olmasına vakit var. Metin'e söyleyeyim, bunlara kaolin atsın. Evet. Geldik, gezdik, gördük. Bahçe sahiplerine gerekli notlarımızı söyleyeceğiz. Yapılması gerekenler hakkında bilgiler, malumatlar vereceğiz. Evet. Şimdi başka bir bahçeye doğru gidiyoruz. Ama şöyle bir şey daha gördük. Evet. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Şu otun. Bu küsküt. Bak bu, bu asalak ottur. Bunun bir parçası dahi bak. Bitkinin üzerine gelse oradan bitkinin öz suyunu emerekten bu bitkiyle birlikte gelişir. Bitki ölse bile bak bu sağlam kalır bak. Yamyaş bak.
Yani canlı.
Canlı. Bitkiyi öldürür ama kendisi sağlam kalır. İşte bununla mücadelesi yapılması lazım. Bu eğer e, aronyalara bulaşırsa pek iyi olmaz. Bak şuraya kadar gelmiş. Çok da güzel semizotu var bak burada. Sana semizotu lazım, hemen toparlayalım. Evet, istikamet bir sonraki bahçe.